Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden seriye son hız devam aga. Evet, bir tane daha buldum golem ama leveli düşük abi, on iki level. Seni alırım aga. Ya da dur aga, şundan bir tane vereyim ben. Direkt evcilleşsin abi. otuz iki tane güdümlü füze, on dört tane de normal şey var abi. Bakalım. Güdümlü füzeden bir tane sallamak istiyorum aga buna ben. Hatta sen direkt eve git abi. Şimdi golem bunu öldürür aga. Hadi bakayım. Uuu. Yalnız aga. Roket buna fayda etmiyor abi. Leveli çok düşük aga bunun. Bu üstün parçaladı. Abi bir şeyimiz eksikti. Yürü git lan. Levelleri çok düşük aga. Tamam, güzel güzel de. Düşük abi levelleri. Bu neymiş abi? Haçi. Haçi. Sen nesin oğlum? Leveli düşük. Çok çirkinsin be oğlum.
Sen de git bari. Biz golem bulalım aga. Yüksek level golem. Ama ne hikmetse bulamadık abi. Kaç levelsin lan? Oha. Bu olur abi işte. yedi yüz level. Uhu, buna da tarfor yemiyor abi. Buna biz bir şey falan kursak güzel olur. Çok hızlı, çok hızlı. Normal roket ne vuruyor abi buna? Sallan beni. yetmiş dört K diyor aga. Ona yetmeyecek abi bizim. Of. Of of of. Abi yedi yüz level. Tamam yeğen. Geliyorum. Biz bunu bukta bırakacağız aga. O zaman bize çok şey lazım abi. Bunları bir at. Bize çok fazla lazım aga. Çok fazla lazım aga. Ne eksik abi? Kristal mı? Polimer. Polimerimiz eksik abi. Şunun içinde vardı galiba. Yok mu aga? Yapma be. Yapma be oğlum. Kalbimi kırdın lan. Hiçbir zula yatmadık aga. Yok mu lan zulamızda? Sende de yok değil mi lan? Yok abi. Güzel. O zaman bize Jackson aga. Başka şey yok. Kaç tane oldu abi? yirmi bir. yirmi bir taneye de biraz zor. Bir tık düşük level bulursak olur aga. Düşük level. İlk önce bizim şu şeyi bir öğrenmemiz lazım abi.
Kapıyı bir öğrenelim. Şunları bir öğren abi sen. Bunlar küçük mü gelir acaba? Hmm, küçük gelir aga. Bize daha büyüğü lazım bunun. Şu lazım. Bunu da öğren abi. iki, üç, bir, iki, iki. Ne eksik aga? Taş mı eksik? Odun. Taş. Bu üstünde varmış. üç tane yeter abi. Peki öldüğüm yere tekrar gidebiliyor muyum? Diye umut ediyorum. Bu ne abi? Alfa mı bu? Bu alfa değil. Neredeydi abi bizim bu? yedi yüz level de fazla aga. Az buz değil. Ne kadar çok kanlı var aga. Sen nesin lan? Çarpılıyor musun? Kanlı kardeş. Kaç level abi? yüz on iki level. Bunu bayıltabiliriz aga belki. Bir ihtimal. Oo, şunu al aga. Bunu biraz ayırmamız lazım. Buradan geçemez diye tahmin ediyorum. Umarım geçemez aga. Biz buna bir bilimli atsaydık. Uyan lan.
Oo. Hayvan okula hayvan diyor. Biraz benim yukarı çıkmam biraz zor olacak. Aga çıkamıyorum. Geliyor mu? Gelsin abi bu. Şimdi şuraya buga sokarsak İnşallah geçmez aga. Geçerse sıkıntı büyük abi. Güzel üstümden sekiyor abi. Aga o değil, inşallah silahlar kırılmaz bu sefer. yedi yüz vuruyor. Bu kaç vuruyor abi? Aynı hemen hemen ya. elli altı vuruyor abi parkur. Uf. altı yüz vurdu aga. Bu olmadı işte. Abi canı yarı indi. Canı yarıya indi ama parkur yemiyor abi. Gerçi canı çabuk çıkıyor abi. O yandan sıkıntı yok. Güzel. Hı hı, bu da güzel. Bu da güzel abi. Bu da kırılacak. Güzel abi. Çok güzel. Hem canını doldursun. <laughs> Biz de bu ara kaç roket daha öğrenelim abi. Bunları tamir et. on bir tane. <laughs> Bir on bir tane daha güzel abi. Bu sefer bayıltırız biz bunu.
Tamam susastım biliyorum da. Merhaba acil. Gitmem lazım şekerim. Hayvan beklemez. Ne haber yakışıklı? Bakın da canlı dolduruyorsun ha kerata senin. Uf. Fena yedi abi. Aga altı yüz altı yüz nedir lan? altı yüz vurma, altı yüz vurma. Daha aşağıya vurmam lazım abi. Şu göbek kısmına vurmam lazım. Aga orada da altı yüz yedi. Hayvan gidecek abi. Kafayı ıskalarsak hayvan her türlü gidiyor abi. Doldur canını, doldur. Uf. Eğilme be oğlum, eğilme. altı yüz. Bekleyeceğiz abi. Biraz daha dolsun canım. Zaten seri doluyor. Aga şuna baksana. Al bakalım bir tane daha. Geriye kaldı altı K. Uf. Güzel abi. Haydi oğlum az kaldı. Sakın iki K yeme benden. Bunu da al aga. Olsun abi canım. Uuu eğilme eğilme eğilme. Aldık mı <coughs> güdümlüye? Sıkıntı abi güdümlü. Güdümlü daha iyi aslında. Direkt kilitliyor aga. Hayırlı işler. İyi geceler Jojo. Tamamdır abi. Geçmiş olsun Şakir. Al bakalım. Koca oğlan. Bizi uğraştırdı bayağı.
Güzel abi. Daha on altı dakika olmuş. Hazır buraya gelmişken bir tane Dodorex bulsak güzel olur abi de. Dodorex. Tamam be. Susadın susadın anladık. Sen temikleniyor musun yeğen? on dört on dört. Geriye kaldı. Kaç tane istiyor aga? yirmi iki yirmi bir. on altı levelmiş. Boom. Bununla vurması da harbiden zor aga. kırk iki. Bunu bekleyeceğiz abi. Bu ne abi? Carnotaurus. Yatıyor mu uyuyor mu? Ne yapmış? Bayılmış mı lan? Bunun kaç abi? iki K. Bayağı fazla vuruyor ya. Bunlara direkt tek atar abi. Fena. Güzel abi, altmış beş. Roşk Elemental. Bu ne abi? Bu farklı mı öbüründen? Uf, vurmasaydım be. Yanlış yaptım aga. Doğru biliyorum. Yanlış yaptım. Uf, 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 uf. Haydi bakalım. Hayırlı işler abi. Aldık mı burada?
Geliyor mu lan manyak? Hayır. Abi bu Dodo'nun Wyvern'ı da mı var lan? Abi şunun tarafına bak Allah'ına. Huu, Allah'ın adını verdim, dokunma bana. Tek attı aga. Bu Dodo'nun bayağı şeyi var galiba ya. Bulmak lazım abi. Denk gelirsek güzel. Ama denk gelmedi mi sıkıntı abi. Aga ne yaptım be? Olmadı abi bu. Öldüğümüz için geri atmıyorum aga. Ne böyle bir şey yaptın lan? Ayıp değil mi? Bakalım bu bizim nereye ışınlayacak abi? Yakın. Aga oğlum bir duraydın lan. Oo, bu ne hızdır yiğidim. Oo, haritanın direkt aşağısına atmış abi bizi bu. Lan. Değişik değişik sesler geliyor aga. Bu bosslar için ne istiyor abi? Hmm. Güzel. Bak bak. Raptorlar bu taraftaymış aga. Beni Seran, beni, beni, beni Sera'ya götür.
Ya öldürmek istemiyorum işte. Bir gidin. Aga. Oğlum sen manyak mısın lan? Oğlum beni niye rahat bırakmıyorsun? Ya oğlum tam bir yamyamların içine geldik aga. Golem alayım abi ben ya. Benim şeyim vardı aga, o nerede? Bu orada kalmış, güzel abi. Böyle çöle çıkalım, çölden yardıralım abi. Bu Raptor mu lan o? Raptor diyorum, Rex mi abi? Bir tane. Hayır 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 kaç. Bunlar tam çeteci. Kabile var abi orada da. Ya çok çabuk susasıyorum be. Kadar direnç verdik abi. Bu direnç nereye gitti? Yani karakter yanmıyor da. Ne alası var. Lazım değilsin abi bana. Ben şu an golem kardeşin yanına doğru gidiyorum.
İnşallah buluruz aga. Nerede bayılttık abi? Üste bayıltmadık değil mi biz onu? Hı. Uyanmış abi. Hayır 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 hayır. Abi şaka yapıyorsun. Harbi diyorum şaka yapıyorsun aga. Bizim golemi yedi mi abi o? Golemi yemiş abi. Hı. Abi şuna bak ya. Evet beyler. Gördünüz golemin başına gelenleri. De benim başıma gelenleri de gördünüz. Golemi yedi abi. Aga be. O kadar uğraşmıştım lan ben ona. Abi bayıldık ya, şimdi ayılmam bekliyor. Direkt tek atacak. Olmadı bu acı. Harbi diyorum bulmadı yani. Kalbimi kırdın kanki. Şimdi hareket etsem vuracaksın değil mi beni? İyi vur bari de geberek. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik gençler. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi golem Dodo'nun saldırısına uğradı aga. Maalesef ki öldü. Neyse abi. Yapacak bir şey yok aga.
Ben onu diğer bölüm tekrar hazırlık yapayım. Bir tane daha bayıltırız abi. O değil be. Uğraşmıştım o kadar. Gitti aga. Elde var sıfır gençler. Diğer videoda görüşmek üzere.